Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler reis. Bak bak uçak geçiyor kanalından. Herkese merhabalar. Dört tane cevher duruyor yanımızda. Evet. Şınav bak, challenge bu, yapıyoruz. Tabii ben, İsmin? ne varın? Alper Onur Sağ. Balı Gönç. Ahmet tamam, Emirhan Beşer. Evet. Evet hepsi birbirinden iddialı. Ve sırasıyla başlayacağız. Hanginiz başlamak ister? Bu adam başlayalım. Bence buradan başlayalım. Bu yarışın kazananı belli benim. Şunu tamam. Kapa Şınav. Başlıyoruz şimdi. Kim başlıyor? Soldan başlıyor. Hadi bakalım. İlk yarışmacımız başladı. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 bas 14 15 16 20 çıkar. Son son tekrar 17. Tamam saydık. 17 tekrar. Sıradaki yarışmacımız geldi. İsmin neydi? Bala. Sen de çekeceksin Böyle değil mi? Tamam. Tamam o da sayılır. Biraz daha Tamam. Doğru pozisyon başlayabilirsin. 1 2 üç, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 <laughs> 31 tekrarla şu anda birinci evet. Sıradaki yarışmacımız Stratejik yarışmacımız başlıyor. Buyur. Nizam bir şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 30, 36 30, 37 38, 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 Tamam. 50 tekrar. Şu anda birincimiz. Son yarışmacı. Abi, abi ben hiç çekemem ya. Ben ya ben deneyelim. Şey alır, ya. Yine deneyelim. Şey Oğlum ben 5 tane önce çekeceğim. 10 tane çek. Ben Başlayayım mı abi? Başla. Elin başlayabilirsin.

Emran kral. Değil mi? Evet. Emran kazandı. 50 TL'yi takdim edelim. Kaç? Kazananımıza 50 TL'yi takdim ediyoruz. 10. 20. 10, 30. 10. 40. 50. 50. Ben teşekkür ederim. Herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi.